Bu tarz haberleri görmek istiyorsanız kanalımıza ücretsiz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Arkadaşlar sahaya yansıttığımızı düşünüyorum.
Sezon başında Fenerbahçe'den, İngiltere Premier Lig ekiplerinden Watford'a transfer olan ozan Tufan, özel açıklamalara imza attı.
Mental olarak da bunu görüyoruz. Yarınki maç için de elimizden gelen iyisini yapacağız. Sahaya yansıtacağız.
Türkiye ve İngiltere futbolunu kıyaslayan milli yıldız, gördüklerini ve düşüncelerini paylaştı.
Ee, bundan kimsenin şüphesi olmasın. Hocamızın zaten taktik anlayışıyla birlikte sahaya
İşte Ozan Tufan'ın açıklamaları.
e, sonuca da yansıyacağını düşünüyorum.
Buraya geldiğimden beri Çağlar Söyüncü, Cengiz Ünder, Mesut abi, bizim Fenerbahçe'den İrfan arıyor.
Güzel bir sonuçta oradan ayrılacağımızı düşünüyorum. Geçmişle ilgili birkaç problemler, sorunlar.
Yalnız hissettirmemeye çalışıyorlar.
E, onları mental olarak kafada e, düzenledim kendi kafamda.
Joshua King'le aram iyi, daha çok yemeğe çıkıyoruz, vakit geçiriyoruz onunla.
Hayatımı tekrar düzenledim diyebilirim.
Çok başarılı bir teknisyen, çok iyi bir insan Ranieri, ben çok seviyorum.
E, futbola yüzde yüz konsantre bir şekilde odaklandım.
Çok sıcakkanlı, bize henüz bir şey ısmarlamadı.
Kendimi en büyük şekilde antrenmanlarda, e, sahada olsun, kadro dışı kalırken olsun, e, en iyi şekilde kendimi hazır ettim.
Hot dog ya da başka bir şey görmedik, kalbi temiz, taktik anlamında çok başarılı bir teknisyen.
E, bunun da meyvesini yediğimi düşünüyorum.
Çok ilgileniyor benimle. Bunun meyvelerini yiyoruz.
Pes edebilirdim, bırakabilirdim.
Zor maçlarımızı hep yüksek skorlarla bitiriyoruz.
Bunun yerine daha çok çalışmayı ve e, daha çok hırs yapmayı e, bir tekrar
Everton'u beş iki yendik, United'ı dört bir yendik. Kolay değil ama atabildiğimiz kadar atıyoruz.
e, forma şansı.
Hocanın payı çok büyük.
E, biz zaten gerekli e, bütün analizlerini yaptık.
Leicester'ın çok iyi kadrosu var ama üç kulvarda birden gitmek çok zor.
E, hocamız bize bütün gerekenleri gösterdi.
En büyük örneklerinden biri de Beşiktaş.
E, hiç kimsenin zaten şüphesi olmasın.
Götürmek gerçekten çok zor.
En iyi şekilde, e, en güzel şekilde takımı temsil edip e, ikinci bölgeden de üçüncü bölgeye geçeceğiz.
Çağlarları bu hafta inşallah biz yeneriz, sonra onlar toparlar inşallah. Türkiye Ligi'nde futbol biraz duruyor sahada.
E, savunma ikinci bölgeye geçeceğiz.
Yere yatan futbolcular, zaman geçirmeler.
Bir şekilde her şeyi yapacağız. E, kimsenin şüphesi olmasın.
Premier Lig'e geldiğim günden beri top taca çıksın diye bazen dua ediyorum, nefes almak adına.
E, biz milli takım olarak, e, bu grup olarak en iyi yerlerde oynamayı seven bir grup var.
Saliselik taç atışları var.
Hocamız da birlikte e, bunu göstereceğiz.
Pozisyon alalım, dinlenelim, nefes alalım yok.
Sahada bunu yansıtacağız.
Birkaç haftadan sonra ben de alıştım.
Zaten sonuç kendiliğinden gelecektir.
Premier Lig'de bazı maçlarda durunca benim de garibime gidiyor.
Ya şöyle Emre abinin e, emeği üzerimde tabii ki var. Ben de Fenerbahçe'ye geldiğimde, e, ilk Spor'da, e, Spor'da başladığımda takıma geldiğimde Emre abinin tabii ki e,
Niye duruyor bu futbol diyorum. Türkiye Ligi'ni izliyorum, beğenmemeye başlıyorum. Gözümüz alıştı Premier Lig'in futboluna. Başlarda orta sahada bu kadar kalabalık değildik.
Fenerbahçe'de zor bir süreçten geçiyor.
Bir anda kalabalıklaşma oldu, herkes çok iyi çalışıyor, ligi bilen oyuncular var.
E, onun da katkısı var. Ama ben her şeyi e, tabii ki kendim yaptım.
Ben de iyi bir yerden geldiğimi düşünüyorum.
Kendi kadro dışı kaldığımda benim yanımda kimse yoktu.
Belli bir kalitem olmasa burada yerim olmazdı.
Telefonlarım hiç çalmıyordu. E, kimse benim yanımda her şeye giderken başka bir şey olurdu.
Beni de katarsanız orta sahada bir büyüklük var. Hoca da kafasında düzeni oturtamadı.
Kendi verirdim. O yüzden ben her şeyi kendim yaptım. Kendim konsantre oldum. Kendi
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.